Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ikinci seri LPS miniş açacağım. Biliyorum aslında LPS minişler birkaç gün önce geldi ama ben de birkaç gün sonra çekebildim bu videoyu. Çünkü dışarı çıkamadım ondan dolayı. Bu arada arkadaşlar bu videolar birkaç part olacak. Şimdi hepsini size göstereyim. Bir tane böyle çok hoşuma gitti. Şu özellikle böyle çok güzel bakıyor. Şunu koyayım. Şöyle bir tane tavşan miniş var. Bir de kaplumbağa pek hoşuma gitmedi ama yine de çok güzel. Burada bir tane köpüşüm var. Bu da çok güzel. Yanındaki de bence çok güzel. Ben rastgele bir tanesini açacağım. Bu olsun. Bu olsun. Evet, kaplumbağalı olan geldi. Şuradan bantlamışlar. Şuradan şöyle açabilirsem tam şuradan bantlamışlar. Hemen açmayı deniyorum sizin için. Şöyle. Burada çok özür dilerim arkadan çıkan sesler için. Arkada da aynı zamanda ufak bir klip bir yani orada da ayrıca bir video için şey hazırlıyorum. Ondan dolayı ses geldi. Ay, bir sürü bant yapmışlar ama sonunda açabildim. Şöyle da çıkartabildim. Çok heyecanlıyım. Hem. Evet arkadaşlar, bunları böyle çöpe atmayın. Tabii ki de. Tabii ki de bunları çöpe atmayın. Arkasında burada ben bilmesem bu çöpe gidecekti. Şöyle arka planını da çıkarttım yanlışlıkla. Bakalım hangisinin kartı çıkacak ve hangi renk para çıkacak. Ops. Şimdi şöyle kaplumbağanın çıktı. Bu arada yeni serinin böyle bir tane şey var. Hangi renk para geldi? Evet, normal bir para geldi. Bu arada ben bunu da alacaktım ama ondan sonra vazgeçtim. Şu göstereyim, yeni serisi de bence çok güzel. Bazı yerler minişlerin modası geçtiği yüzden satmıyor diyorlar ama bence yani yine Türkiye'ye geldiğinden dolayı satmalısınız. Bu kadar basit. Arkadaşlar galiba şimdi tavşan ile neydi? Kurbanın yarışı galiba. Çünkü kupa var. Tavşan böyle hikayesi var işte. Onun gibi. Büyük ihtimalle bir mantıktan yapılmış. Burada tavşan aşırı güzel. Ben bu köpeği ya şimdi nasıl desem telif yemeyeyim ama Telif yiyeceğim büyük ihtimalle ama olsun. <laughs> LPS Macarons TV'de var, böyle hep görüyordum. Çok hoşuma gitti. Ondan dolayı almak istedim. Zaten tavşan için de alırdım. Kurbağayı çıkarttım. Ay kaplumbağa. Ya kurbağa ile kaplumbağa arasında zaten pek bir şey yok. Ha bunun bu arada ayağında LPS yazıyormuş. Yazmayınca birazcık şaşırdım. Şurada bir tane dövmesi var. Ya kafası yine de sallanıyor böyle güzel. Bir miniş. Şimdi arkasında böyle hiç kimse açamasın diye düğümlüyormuşlar gibi yapmışlar da ondan dolayı birazcık da zorlanıyorum. Kimse açamasın. Alan parasını ödeyen bile açamasın mantığıyla yapılmış. Ay. Evet. O aşırı minnoş olan minişimiz de geldi. Birazcık yağlı ama yani boyasından dolayı büyük ihtimalle böyle kafası çok güzel sallanıyor. Mor gözlü. Neyse bir dakika şöyle kamerayı düzeltmem lazım. Tamam. Şimdi havucunu çıkarttım. Şöyle bir tane havucu var. Zaten bizde havuçlardan var biliyorsunuz ki videolarımı izlemeyenler koşup izlesin. Ama beğensinler de abone de olsunlar. Böyle içeceğimiz var. Bir de dındır dındır dındır. Hemen getiriyorum. Dındırın dındırın dındır. Evet, bu kupanın sahibi benim. <laughs> Aynı zamanda da yeni üyesiyim. Evet, kupamız var. Şimdi buna geçelim. Ve bunu da böyle gözüm kapalı birazcık karıştırayım. Böyle gerçekten gözüm kapalı. Boz. Yine aynısı çıktı. Neyse ben bunu da bilerek... Bir dakika. Evet, ben bunu bilerek çok istedim. İkisi de çok güzel. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle 3. serisi falan da çıkacak. Ama birazcık pahalılar. O yüzden böyle bir sürü miniş alamıyorum tabii ki de. O yüzden de az minişim oluyor. Bir dakika. Bazılarını dediğim gibi o kadar çok yapmışlar ki artık tırnağım acıdı. Hala açmayı deniyorum burada arkada. Şimdi iple şöyle sokacağız. Deneyeceğiz. Yanında da o şeylerin ipi var. Vallahi kutu yırtılacak büyük ihtimalle. Evet. Yırtıldı o. Tamam, evet şurası yok artık ama olsun. Çıkarttık. Önce ben yine kartına bakmak istiyorum.
Yırtıp çektik ve çıkarttık. Bantıyla birlikte. Ya bunlar birazcık bana heyecan veriyor açıkçası. Yine aa, evet. Güzel. Bu minnoşun kartı çıktı. Parayı da zaten aynı. Zaten farklı bir para çıkarsa size gösteririm elbette. Önce yanındaki zürafayı açalım. Ve ben de yanlış söylemiş olabilirim. Çok ses çıktı. Açıl. Arkadaşlar siz part 2'ye gelin.